Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere tren tanıtacağım. Çok güzel tren, ışıklı. Ben vagon şeylerini çıkaracağım. Bakın arkadaşlar, bunlar vagon. Bu şekilde göstereyim. Vagonları. Bu trenim. Ve şu şekilde olan raylarım. Şöyle dikeltip göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Yerde olan şey raylarım. Çok güzeller arkadaşlar, gerçekten. Harika. Şimdi ben trenimi ilk önce koymak istiyorum. Trenim nasıl gidiyor onu görün. Evet arkadaşlar. Tek başına böyle gidiyor. Şimdi bir de ikili görün. En sonunda üçlü yapmak istiyorum ben. Evet arkadaşlar, koyuyorum. İkili gidecek şimdi. Yalnız mıknatıslı değil. Ondan dolayı birazcık zor oluyor gitmesi falan. Hep kopuyor. İkili de bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Bir de üçlüyü görün. Kapatalım. Evet arkadaşlar, açıyorum. Düştü biri. Bir tanesi daha düştü. Tek kaldı tren. Evet arkadaşlar, trenim böyle. Güzel bir tren. Ben bu treni çok beğendim açıkçası yani. Bakın arkadaşlar, önünde ışığı da yanıyor. Dikkatli bakarsanız görebilirsiniz. Söndü şu an ışığı. Bakın. Işığı yanıyor şu an. Söndü.
Arkadaşlar böyleydi benim tren setim. Şöyle buraya da dizmek istiyorum. İstersek şunu da şekilde öne koyabiliriz. Böyle güzel tren açıkçası. Ben çok beğendim. Fiyatı da uygun. Evet, bu kadar da bugünlük arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz.